Cihangir hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün yine bir sohbet edelim dedik.
Tabii.
Bugünkü konumuz internet.
Tabii. Hı. İnternet çağdaş bir şey.
Çağdaş bir şey.
Hı.
İnsanların kullanabilenlerin diyelim daha doğrusu.
Kullanılması zor bir şey değil ama üretimle bir- birleşince bir işe yarıyor. Üretimle olmadıktan sonra insan L şeklinde inip de çizelgesi ötekisi fark ediyor internetten. Yani yapabiliyor, yapamıyor. Bir yerden bir pap veriyor yani.
Bunu kullanmak
Bu hesap makinesi gibi görmeme, yani saat gibi görmek lazım.
saat gibi.
Tabii. Kol saati. Ya kol saati herkeste var da yok. Bilen var, bilmeyen var. Anlayan var, anlamayan var. Üreten var, üretmeyen var. Saat ikisine de lazım ama konu öyle bir konu değil yani.
Anlamak lazım.
Anlamak lazım tabii. Londra Kulesi var, Saat Kulesi var. Bu şimdi derin dip konulara da değil yani e, çağın normal gündeminden olan şeyler. Ya İnternet de öyle bir şey yani.
Arkadaşlık bitti, dostluk bitti.
Bitirir. Bitirmez değil. Kumardır çünkü. Niye giriyorsun? Kumar oynuyorsun bilmiyorsun. Daha ihtiyaç. İhtiyaç o beni kumara da sürüklüyorsun. Kumar da iyi bir şey de değil yani. Kumara girilmeye saati var, çıkma saati veya hiç ihtiyaç görülmeme, duyulmama zamanı var. Ee, e, kumara götürmek iyi bir şey değil yani. E, İnternet öyle bir şey.
İnsanlar
Denkti. O konu da başka konu. Şimdi hem dededen babadan var hem çalışmışsın hem o kadar o kadar demekle değil. Bazı şeyleri kendinde yapabilmen, başarabilmen lazım. Bu internet çağıdır. Buradaki insan e, çantayla başarabiliyor. Sen orada e, üç tane tütün dükkanın var, bir Migros'un var, başaramıyorsun. Yazar kasaların var, başaramıyorsun. Bu ayıp bir şey yani. Sen üstlemişsin ya fark ettirmemeye çalışıyorsun. Bu üç hafta değil, üç ay değil, üç sene değil gidiyor öyle. Veya Migros'a yüklemişsin koskoca holdingi. E, gelmişsin iki dükkan, üç dükkan. Bu, bunlar ayıp şeyler. Yoksa internet çağı güzel bir çağ. Oyun çağıdır. Zevkli bir çağ yani. Basit değil.
asansör gibi iniyor, gidiyor.
E tabii, tabii, tabii.
Çağırıyorsun, geliyor.
Öyle. Çağırmazsan gelmez.
Nimetleri de var tabii ki. E, ulaşım olsun, iletişim olsun, zaman kazanma. Yani bir nevi ben buna bir hızlılık dönemi diyorum. İnsanlarda bir hızlılık dönemi başladı bu internetle.
Hı hı.
Kullanabilen var dedim, kullanamayan var dedim. Kullanabilenler bu işin mükafatını alıyor.
Tabii mutlaka.
İyi şeylerde kullanmak lazım bunu.
Öyle. Hı hı.
Öyle teknoloji.
Bilgi olarak, teknoloji olarak.
Teknoloji tabii.
Ben çok
Aslında basit pratik ama yasak bu ülke dışına çıkartı adam savaş açar. Yani basit bir şeyden ötürü pisi pisine gitme hiç değmez yani. Yoksa aslında basit bir şeyler yani hani öyle büyütecek bir şey yok. Bu kül tablasının yere teması ya sestir ya dökülmesi ya budur yani. Masaüstü olan bir şey herkes de o. Niye o öteki üretebilsin öteki üretmesi? Ama konu o değil. Niye tanıtayım, niye tanıtmayayım? Tanıtmak var, tanıtmak. Adamın düşünce tarzı başka. Yani. O yüzden bulamıyor zaten. Anlatabiliyor muyum?
zaman geçirme için de çok iyi bir araç.
Ya göremez çünkü başka yerde aklı, akıl us başka yere gidiyor. Çıkmış köşe başından gidiyor. Bu, bu hayata yansır yani. Bu, bunu yapacağımız bir şey yok.
Microsoft bulan kişi Amerikalıydı değil mi?
Ya öyle diyorlar, doğru var.
Ya Microsoft bu işten de çok güzel gelirler kazandı.
Amerika'da İsviçreli var, Kanadalı var. Pasaportları var. Doğumlusu neresi olduğu farklı. Ama Amerika'da vardır yani. Amerika böyle şeyleri e, göz önünde de bulunduruyor yani. Pasaport veriyor. beş yılda bir, yedi yılda bir tazeliyor pasaportları. Gel, gelip gitmese de üç on yedi yılda bir gelmesini rica ediyor. Ülkede birkaç hafta gözükmesini istiyor. Biz de idare ediyoruz durumu. Öyle idare ediyor. Yani Amerika e, ins, insiyaf, e, insiyaf, inisiyatifi seven, e, insaflı bir ülke yani.
İnternet var, gam yok diyorsun yani.
Öyle internet, e, şey, elektrik kesildiğinde bile çalışması insana külfet gibi gözükse de değil yani. Çünkü Enerji Bakanlığı elektrik nasıl?
Çalışıyor mu elektrik gittiğinde? Elektrik gittiğinde internet çalışıyor mu?
Ya çalıştırırsınız ya, akü var ama yani akümülatör dediğimiz konu e, konu farklı konu. Şimdi milletten, toplumdan başlıyor, sıfır elegans yansıtıyor, alıyor, veriyor. Konu artta.
Uydudan, uyduya bir alet gönderildi. Oradan internet dağılımı oluyor.
Tornavida gibi tabii.
Tornavida gibi saplandı ülkeye.
Saplanmadı da vidayı değiştiremez ama e, el, ega, egale eder. Yani e, <clears throat> yasal olduğu için bu sağa sola dönme gücü, hızı falan e, yerine oturtur yani. Alması, vermesi, ileri sürmesi, geri çekmesi eleganstır. Sonuçta yer dünya çekirdeği. Zaman birimiyle e, kantar eder kendini ama o da inisiyatif olan bir şey tabii. Pil, enerji, bu konularda ben girmiyorum. O içi de vida zaten yani. Alıyor, veriyor, yaklaşıyor, uzaklaşıyor ama sıfıra. Bu böyle şeyler değil yani.
Evet.
Kömür haznesiyle olmuyorsa. Hepimiz biliyoruz. Biz hatırlarız da ama unutturmaya çalışırlar. Dışarıda iki bomba patlatıyorlar. Ee, Avusturya yakınlarında patlatıyor. Vallahi buradaki insanların aklı, akıl baştan gidiyor. Adam kendi adresini on haftada bir zor hatırlıyor. İş yerlerini veya iş yerini. Gerek insan yani uzak nefretoloji yani nefre, nefretle ilgili e, K B B B bu cerrahi e, duruma geçiyor. Kan pıhtısında nefroloji de uyandırdığı zaman uzak tutar yani dükkandan tutamaz değil. Silahtan da uzak tutar, kızdan, kadından, çoluktan, çocuktan, aileden, kumar e, dahil, içki dahil ama bunu e, Renomex olduğu için bunu ayırt edip e, ayrıştırıp tekrar sırf kumara, bu konular da ağır konular.
Radyasyon yayıyor mu peki internet?
Hepsi loji, loj, lojistik yani, anladın mı? Kumar olsun, alkol olsun, K B B olsun.
Radyasyon yayıyor mu peki?
E nasıl?
Radyasyon yayıyor mu internet?
Radyasyon başka konu içermesi. Şimdi e, aynı Enerji Bakanlığı gibi bu tüylendirir, gözle görülmeyecek şekilde tüylendiriyor bunu. Döküyor, virüse yol açıyor. Virüs içeri kayıyor, tekrar dışarı çıkıyor. Alıyor, hazmediyor, hazmedemiyor. Kendisi haline getiriyor. Daha sonra nüfus ettirtiyor kendine. İzlediği yolu izliyor, izlenimini veriyor. Anlatabiliyor muyum? Vücudun içi kendisi oluyor. Şimdi bu mu bu bunu izledi, bu mu bunu? Bu, bu tartışılacak konular da değil aslında. Bunun çözümü çalışmakla, o tembellikle. Biz yaptık ettik, biz kaçarız, biz istifade ederiz. Üç dükkan, beş dükkandan istifade ederek yaşarız. Belli etmeyiz, biz dikleriz demekle değil yani. O seni yer. Çağdır bu. E, biz bunları göz önüne almış insanlarız, toplumlarız. Yerse yer.
Bağımlılık yapıyor.
Çalışmayı öğrensin.
Bağımlılık yapıyor diye de duydum ben. Yani bir insanda bağımlılık nedir mesela? Aşırı yemek yemek.
Ama kumar e, bağımlılıktır. Şimdi ben
Kumar. Bu da bir kumar mı yani internet?
uyuşturucu da bir bağımlılıktır ama ya bu konular ağır gerçekten.
Evet.
Rakama dönüşüyor dedim ya, yani bu gene sıçrıyor veya ki sıçratıyor. Bu Milli Eğitim Bakanlığı dil kurumlarına da sahip çıkmakla olacak şeyler. Bendeki yeşil fosforlu verirken sendeki niye pembeye dönüşsün? Diyor ne fark edecek, ne fark edecek? Ben daha orasına karışmıyorum. Kırmızı çantayla kırmızı çantanın arasında fark tabii olur yok dersen ama ülkeden ülkede var mı? Yok.
Aslında var. Nasıl yok?
Bence bağımlılıktır internet. Ben bana göre. İnsanlar internete e, girememe, girebilme heyecanını yaşıyor.
Ama ben mevlütümü on tane mevlüte çıkartmışım. Sendeki hep bir tane mevlüt dönüyor. yüz otuz beşlik. Sen bu ikinciye çıkamayacağım belli. Ben seni niye alıp da liglere sokayım, yüz otuz beş arasına koyayım? Fosforlu da o var. Ben sana nüfus ettirtemem ki. Nüfus kimlik dairelerime giriyor. Harama giriyor. Bende de harama giriyor. Ben e, bolluk saçtım tamam. Bolluğa geçeyim. Ver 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 ver. Harama da geçiyor yani. Suyu açıyor. Benim yapabilecek bir şeyim yok. Ülkeden ülkeye. Okyanus geçiyor çünkü. Bu balık yeme desen olmaz, ye desen iç desen olmaz. Balıktır.
Evet sevgili arkadaşlar, Başkomutanımız Cihangir'le yine bir sohbet içerisine girdik.
Diyecek balık o. E, biz daha başka konular da biliyoruz. Senin sıfırına sıfır çıkarırsan, sıfıra sıfır çıkarsan benim ürettiğimi biz seni izliyorduk. Sen beni izliyordun olamaz ki. Sen benim ülkemi nasıl izleyebilirsin? Benim kapı komşum beni izleyemiyor. Senin yaptığın yalan demagoloji. Yalana sığınmak, yalana kaçmak.
Evet. Evet.
Yani idol dediğin senin genine zaten sıçramış.
Evet.
İnternet bunu çözemezsin zaten.
Yani iyi kullanmalıyız.
O kapasite, kapa barajı açmış da ben onu yapamam zaten, öyle bir şeyi başaramam da konu farklı konu yani.
İyi, iyi, iyi bölümlerde kullanmamız lazım.
Mutlaka.
Kötü kötülerinden uzak durmak lazım. Evet sevgili sevgili dostlar, yine güzel bir sohbetimizi noktalandırıyoruz.
Kumardır çünkü. Tutmadı mı da tutmaz.
Hepinize sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Balık çiftlikleri kuruldu. Solungaç, ben her balığa solungaç takmadığımı ne biliyorsun da solutup da yedirip içirmediğimi, doyurmadığımı.
Aynen, aynen. Aynen.
Kedi besler gibi.
Herkes herkese şu an bizi izleyen,
Ülkemin dörtte bir çeyreğini harcarım, yine bakarım.
şu an bizi
Dünyayı da bakarım, para da kazanırım, sıfıra sıfır çıkarım.
aynen.
Sen öyle bir şey iddia ediyorsan uzay boşluğuna da gönderirim. Sen yaptığın iş değil. Sen yan gel yat de ben şunu iddia edeceğim, bunu çağ ilerliyor, kimse yerinde durmuyor ki. Sen liglerden girdin, bizim TİFAF'a kadar uzandın. Çocuk bebe mamalarına kadar.
Evet.
Ama böyle değil ki.
Cihangir'e çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizleri kırmadı. Yine güzel bir sohbetimize dahil oldu.
Yok canım, kızarak değil, ben kızgından falan. Yok, konu öyle.
Bizi izleyen herkese şöyle bir el sallayalım.
Tabii. Tabii sallıyor.
Sizleri seviyoruz. Allah'a ısmarladık.
Seviyoruz, sağ olun.
Hoşça kalın, dostça kalın, bizde kalın.